Koç, yanlış geldin galiba.
Yo, doğru geldim. Hulki Hoca'nın sınıf, fizik sınıfı değil mi burası?
Evet.
Hulki Hocanız gelemiyor. Müdür bey rica etti. Tek boş dersi olan bendim. Onun yerine ben gireceğim bu derse.
Niye gelemiyor hocam?
Sabah sizin kimya dersinden sonra koridorda ayağa kaymış. Yuvarlanmış. Okulun öbür tarafındaki spor salonunda ancak durdurabildik kendisini. Biraz başı dönüyor. O iyileşene kadar onun derslerine ben gireceğim. E, bu durumda da dersimiz fizik olmayacak. Kültür fizik olacak. Şimdi açın sıraları. Önce ısınma hareketleriyle başlıyoruz. Hadi. Kalkın. Ne oturuyorsunuz? Kalkın, size söylüyorum.
Aa! Aa! Ay. Aa!
Aa, ah! Şu halimize bak, deliğine bilemedik Hulki Hoca'nın.
Kim konuştu? Cenk. Bu yüz şınav tamamlansın, yüz tane de ceza olarak çekeceksin.
Of of!
Kim ofladı? Cenk. yüz elli oldu. Hadi bakalım geri kalanlar. Bu yüzer şınavı tamamlayın. Daha iki yüzer tane mekik çekeceğiz.
Hocam ya, siz niye çekmiyorsunuz?
Çünkü ben hocayım. Ben çekmem, çektiririm. Hatta bu saçma sorundan dolayı sana iki yüz tane çektiririm, hayırlı olsun.
Ya!
Ee şansınıza küsün. Şurada bir boş dersim vardı, sayenizde o da gitti. İntikamımı da sizden alıyorum. Ceren'di değil mi isim? Şınavlar yüz elli oldu. Güle güle çek.
Hocam! Hocam! Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Siz Hulki Hoca'nın son günlerde keyifsiz olmasını biliyor musunuz nedenini?
Sizin haberiniz yok mu?
Ee,
İzmir'deki abisi çok rahatsızdı. Okuldan cuma gününe kadar izin alamadı. Şimdi de kendi rahatsızlığı yüzünden gidemeyecek. Yazık. Bu arada isim Ayşegül'dü değil mi?
Evet. Biliyorum hocam, şınavlar yüz elli oldu.
Aferin bak, kaptın sen bu dersi. Hadi durmayın.
Aa!
Tembellik yok arkadaşlar, hadi hadi. Daha mekiklere geçeceğiz lütfen hadi.
Aa! Aa! Oo. Hmm.
Ayşegül?
Ah. Ah.
Ayşegül, neyin var, ne oldu?
iki yüz şınav, dört yüz de mekik çektim Melda hala.
İyi de bugün sizin beden dersiniz yoktu ki.
Ama iki ders üst üste fizik dersi vardı. Ya Melda hala, ben çok yanlış bir şey yaptım.
Farkına varacağını biliyordum.
İntikam çok kötü ve pişmanlık veren bir duyguymuş.
Ve de bir şeyin sebebini bilmeden o konu hakkında fikir yürütmemek lazımmış, değil mi?
Evet, bir de Selda halamın gazına gelmek de çok yanlış bir şeymiş.
Nihayet sihirli güçlerini kullanma konusunda en önemli dersi aldın.
Bana yardım edersin değil mi?
Gel bakalım.
Siz hala burada mısınız? Boşaltın burayı, çabuk çabuk çıkın evimden. Ankara'dan eski kız arkadaşım gelecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.